Özdoğan'ımız gelmiş, neler yapıyor yine, bir uğraştı. Masalara sığmadı, bunu nasıl getirdik buralara?
Valla zor getirdik. Hatta camı ikiye böldük. Arabaya da sığdıramadık.
Aa!
Sonra yapıştırdık. Sorun yok.
Ama cam zaten işlem görecek şimdi üstü, öyle o şeysi kapanacak.
Tabii tabii hiç gözükmeyecek.
Şimdi Gül Özdoğan hocamız bugün bize su borusu mu bunlar?
Evet, atık su borusu.
Gider borusu mu? Koca borulardan bakın boruları boyamış.
Boyadım.
Bir sehpa yapıyor. Şimdi biz yukarı kaldırdık çalışabilmek için. Ne kullanarak ne yapacağız bunu şimdi?
Bugün yine reçine ile resin art dediğimiz bir işlemi yapacağız. Geçen hafta biz yaptığımız zaman tuvalde çalışmıştık. Hep bir soru var. İşte cama çalışabilir miyim, ona çalışabilir miyim, buna çalışabilir miyim? En zor yer cam. Onun için cam üzerinde çalışalım dedim. Hatta evde işte beğenmediğiniz kapı camlarınızı falan bu şekilde değiştirebilirsiniz. Ama kapı dik olmayacak. Çıkarıp yere alacağız.
Yere alınıp yapılacak. Sonrasında vitray gibi arasından böyle bir ışık geçirme de olur. Bir şey söyleyeceğim. Bir şey yaptı, takip edenler biliyordur. Reçineyi ben burada konuşmuştuk, anlatmıştım. Yabancılar böyle onlara uygun silikonlar var oralarda.
Evet.
Yapmışlar ama Gül Özdoğan şu plastik tabaklar var ya, atacağımızı o tabakları içine silip onlara yaptı reçineyi. Çıtırt çıtırt da kenarından çıkarttı. O kadar güzel oldu. Gül Özdoğan ne sürüyorlar kenara? Hani sen bir yaldız şurada var mı?
Altın var orada, evet.
Bunu fırçayla sürdü kenarına. Benim seyrettiğim içeride.
Evet evet, böyle de oluyor.
Sen de yaptın mı?
Ben altınını sürmedim. Varak yapılabilir, altın tozu sürülebilir. O altın tozunun yalnız özel bir sıvısı var. Onunla karıştırılarak sürülüyor.
Üstünü sürmedi. Evet, öyle.
O şekilde yapılıyor.
Çok büyük akıldı, çok büyük kolaylıktı. Reçineyi o tabağa döküp dondurup altından çıtırt diye çıkarttı. Evet, şimdi nasıl çalışıyoruz? Buyurun, söz sizde.
Şimdi ben reçineyi tabii burada zaman almasın diye iki ölçü reçine, bir ölçü sertleştirici ölçüsüyle 6-7 dakika en az karıştırıyorum.
Nasıl karıştırıyorsun onu da göster bize.
Karıştırırken işte böyle böyle karıştırmak yetmiyor. Alttan üste bu şekilde de döndürerek karıştırmam gerekiyor.
Evet.
Bu şekilde en az 6-7 dakika. Şimdi kenarı yok camın. Dün ben bir şey yaptım. Üstü böyle parça bir şeyler var. Onun bir sebebi var aslında. Şeffaf reçineyi camdan dışarı taşmasın diye kenarlarından...
Kuru mu şurası?
Evet evet, kuru.
Ha, Bir kenar yaptın, suluk gibi.
Kenarları
<laughs> Evet.
aynen öyle. Bir kenar yaptım. Hatta bir kısmı da artmıştı, aldım üstüne attım. Zaten bu
Karışık karışık olacak.
karışık bir çalışma.
İnanılmaz bir sehpa olacak yalnız bu. Masanızda, küçük cam sehpalarınızda, zigonlarda böyle hani iç içe giren sehpalarda falan yapabilirsiniz. Onların yüzleri çok çabuk eskiyor.
Eskiyor. Bunu yaptıktan sonra da ömürlük olur artık. Hiç bir problemi olmaz.
Evet, evet, evet. 2'ye 1 değil mi bunun ölçüsü?
2 ölçü reçine, 1 ölçü sertleştirici.
Evet.
En az 6-7 dakika. Şimdi reçine için üretilmiş renk pigmentleri var. Ben şu an opak tercih ettim. Hatta mavi ile beyazı karıştırıp şöyle bir açık mavi yapayım.
Ha, içinde yapıyorsun boyayı sen bu sefer.
Tabii şimdi renkleri karıştırdığım reçinede hazırlıyorum. Karıştırdım bir kısım reçine.
Ya muazzam şeyler gösteriliyor programda. Gerçekten harika. Eski yenilemede, yepyeni bu eski malzemelerle veya alacağımız uygun fiyatlı şeylerle kendimize çok uygun mobilyalar yapabiliriz. Bu çok yeni, çok iyi bir malzeme. Bütün dünyada da tekrar söylüyorum, çok moda şu anda.
Evet.
Çok yapılıyor.
Eğilip bükülebilen, esneyebilen her türlü, mesela şunun içine bile biz reçineyi koyup dondurabiliriz.
Dondurabilirsin.
Şimdi lacivert yapıyorum. Maviyi yaptım.
Hı hı.
Bu da renk pigmenti. Bunun opak tonunu tercih ettim ben şimdi. Transparan, sedefli, neon renklerini de tercih edebilirsiniz. Bu renk tercihi tamamen sizin.
Biraz koyu yaptın şimdi.
Bayağı koyu renk yaptım.
Güzel. Of, çok güzel. Şimdi dökmeni çok merak ediyorum. Yaşar, döküldüğünde çok yanaşma. <laughs> Peki kenarına bunun şey koysak? Bant.
Silikon bant yapışan o hani paketleme bantları atıyor.
Kağıt bant. Kağıt bant.
Kağıt bant belki olabilir, denemedim. Yalnız sıcak silikonla şöyle hani böyle bir yükselti kenarlarına yapabiliriz.
Ha, yapabiliriz diyorsun.
Bakın lacivert de hazırladım.
Başka ne renk olacak?
Beyaz, altın.
Biraz döksek mi? <laughs> Acele ediyorum.
Dökelim.
Biraz döksek mi?
Tamam.
Çok merak ettim. Ha, birkaç renk koyacağız. Yani donduğu zaman kaç zamanda donuyordu? Bir günde mi?
Donması 24 saat belli bir kalınlıkta ama
Bakın şuraya azıcık sim atmış. Şu anda donmuş. Silinebiliyor değil mi üstü?
tabii silinebiliyor. Her türlü şekilde kullanılıyor. Yani ömürlük artık o.
İçine pul koyabiliriz, sim koyabiliriz. Peki bir şey soracağım.
Hı hı.
İçine mesela eski fotoğraflar,
Neden olmasın? İçine fotoğraf konabilir.
Koysak eritir mi, şey yapar mı, bozar mı?
Hayır, asla o bir şey yapmaz.
Kuru çiçekler daha böyle derin bir şeyde.
Evet, belki sizin için özel bir şey var. Onu saklamak istiyorsunuz.
Dondurmak istiyoruz, evet.
Belki bir evlilik resmi, belki bir nişan, belki çocuğunuzun resmi olabilir.
Olabilir, o da güzel.
Hatta bu renklilerin arasına onlardan da böyle şeffaf yerlerine bırakıp onlardan da yerleştirebilirsiniz.
Evet, yavaş yavaş dökmeye başlayalım mı?
Öyle yapacağım zaten.
Evet, ben şunu mu açıyorum?
Şunu hazırlayayım.
Evet, renkleri şey yapıyoruz. Şundan mı koyacağız şeye?
Ona da ondan koyacağız.
Ne kadar koyayım?
Yaklaşık bir çay kaşığı kadar, tamam, yeterli.
Tamam. Bu da dore. Bu da bunlarla uyumlu değil mi Gül Özdoğan?
Aynen.
Ay çok güzel bir şey olacak. Ben valla emekli olup bunu yapmak <laughs> istiyorum. Hakikaten çok güzel bir şey.
Çok güzel tabak.
Bir tane çubuk alabilir miyim? Temiz bir çubuk, şunu karıştırayım.
Tabii ki.
Bunun çubuğu da içe gitti.
Bu şekilde tabaklar yapabilirler. Nasıl? Yine bir kalıp bulacak. O kalıpta
Ay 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 Gül. İnanılmaz bir şey oluyor hocam. Bu çok güzel bir şey. Şimdi bunu istediğimiz gibi renkleri,
ayarlayacağım.
şunu yapayım, beyazı. Böyle şeyleri evinizde yapacağınız zaman lütfen çocukların yanında yapmayınız.
Evet.
Ellerler, ele atarlar, bakarlar, normal boya zannederler. Çocuklar olmadığı zaman ve onların değmemesini sağlayınız, kontrol ediniz. Mesela bizimkiler meraklı, mutlaka buna gelip böyle bir parmak batırırlar.
Değil mi?
Evet, öyle oluyor. Şunu biraz daha karıştırayım mı?
Tamam. Şimdi böyle büyük bir yüzeyde
Yalnız bir şey söyleyeceğim. Efsane oldu, bir nazar boncuğu gibi oldu şu.
fön makinamız takılı.
Elektriğe takılı değil mi fön makinesi? Niye çalışmadı? Bakayım, ben bakabilir miyim? İki tane yerine basılacak. Fön makinesi çalışmıyor arkadaşlar. Başka alıp gelebilir miyiz?
Yok. Şimdi bakın ben biraz da elimle girdim. Bu da bir
Şey atmış olabilir.
olasılık.
Evet.
Bakın elimle başladım. Eldivenleri hazırlamıştım elime.
Evet.
Elimle de bir şeyler yapıyorum. Zaten bunun ilk alt bazını oluşturuyorum. Bunun üstüne işte o beyazlar.
Evet. Arkadan bakıyor musunuz çocuklar şeye? Şu bir yerden çıkmış yalnız. Bunun bir şeysi yok. Evet ama
Reçineyi demek ki cam yüzeylerde de çok kolay çalışabiliyoruz.
of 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 of.
Kenar yaptım.
Ya Gül, sevgili seyirciler, efsane bir şey oluyor. Hakikaten Gül elleriyle yapıyor. Şimdi kenara diyor ki şu kenara Yaşar, böyle bir kenar gösterirsen bize bak aşağı gitmiyor, orada takılıyor kalıyor. Çok mantıklı bir şey yapmışsın. Bunu kimse bilmez yani. Bunu ancak sen düşünürsün hocam. Çok güzel olmuş.
Tabii bir şey yapmadan önce üzerinde çok çalışarak bir şeyler oluşturuyoruz. Ondan sonra sizlerle paylaşıyoruz veya
Tabii ki ama belli çok güzel denenmiş. Evet. Çok. Şimdi elinle yayıyorsun.
elimle yayıyorum.
Ay şurayı hiç bozma, çok güzel oldu.
Yok, bozmayacağım, orası çok güzel oldu.
O ne kadar güzel geldi. Biraz oraya vereyim, şuraya eline. Ama var mı, dur bakayım.
Tabii ki fön makinesiyle çalışsaydım ne olacaktı? Damlatın siz. Ben yaymaya çalışayım. Çalışsaydım yürüyecekti. Kendiliğinden desenler oluşacaktı.
Sakine biraz bize şey alabilir miyiz buraya lütfen? Islak mendil ve kuru mendil kullandık. Şunu alacağım şuradan bir dakika. Şu çubuk oraya geldi.
Bu tabii böyle bu kadar da büyüğünü çalışmak hele yayın içinde biraz tehlikeli ve zor.
Evet.
Ama sonuçta yapıyoruz.
Ama efsane bir şey. Gerçekten çok güzel oluyor. Belki sonra Erkan şeyle de görürüz bunu. Hı.
Biraz daha beyaz koyalım.
Biraz daha mı koymak istedin?
Az geldi beyazı. Tamam, ben hallederim.
Tamam. Ben şunu biraz daha karıştırayım.
Tamam.
Hı.
Birlikte yapıyoruz yani.
Evet olsun. Ben sana yardım etmek burada çok hoşuma gidiyor. Çok güzel bir şey çıkıyor. Çok iyi bir fikri var. Bilgisi var bunun. Bugün olmaz, yarın yaparsınız. Aa neydi o dersiniz. Hakikaten olur. Ah, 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 ah. Bu üç renk ekranda da yıkılıyor. O kadar güzel durdu. Yani başka bir şey, hani boyama, bir şey bilmenize gerek yok. Bu şekilde bunu yapabilirsiniz. Ben şimdi bir şeyin üstüne bunu denemek istiyorum ama bakalım nasıl olacak.
Ahşap olur. Bir eski geri dönüştüreceğiniz bir artık kullan...
Seviyenin fön makinesi o işe yarayacak. Hani seviyeyi böyle düzeltecek. Ama Gül Özdoğan eliyle de onu yapıyor.
Elimle müdahale ediyorum oraya.
Daha bayağı bir boya hazırlaman gerekecek. Şunları alıyorum.
Diğeri de hazır zaten reçinemin.
Evet. Ben şunları alıyorum buradan. Kenarına dök. Ah Gül Özdoğan, o kadar güzel oluyor ki.
Evet.
Şunun ortasına bir tane mavi bir damla yapayım mı?
Tabii ki o da sizin tasarımınız olsun.
Küçücük. Yok, rica ederim, estağfurullah. Ne demek?
Burada zaten içinizden ne geliyorsa.
Mesela bunu damlalıkla mesela damlatılabilir. Of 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 of, efsane oluyor.
Evet.
Erkan, güzel gözüküyor mu? <laughs> Monitöre tam şey yapamıyorum. Bayağı değil mi? Bayağı. Gül Özdoğan, şuraya gideyim mi laciverte?
Tabii tabii, içinizden ne geliyorsa bu illaki şöyle ya da böyle diye bir şey yok.
Evet, hocamız bize çok güzel bir şey gösteriyor. Yıkılsın diyorum ben bugün bu. Efsane bir şey oldu. Peki böyle kocaman mesela küçük bir şeye bir iki ölçü reçine, bir ölçü sertleştirici yeter.
Yeterli.
Küçük bir sehpanız varsa kare şöyle 50'ye 50, 50'ye 70 bu yeter.
Evet. Evet.
Ama bunun için biraz malzemeye ihtiyaç olur diye düşünüyorum. Başka istiyor musun benden buradan?
Lacivert biraz alayım.
Lacivert hangisi görebilirsem? Hangisi Gül? Şu mu?
Buldum.
Şu buldunuz mu?
Tamam.
Evet.
Tabii ki burada stüdyo ortamında bunu yapmak çok zor ama
Yok yok, çok zor bir şey yapıyoruz ama hakikaten çok beğendiyseniz lütfen beğeninizi söyleyiniz. Çok güzel bir şey, bir kocaman nazar boncuğu gibi bir şey oluyor.
evet.
Evet Gül, anlat bize.
Reçinenin şu an opak tonlarını kullandım. Camın üzerinde çok rahat yapabiliyorum. Hatta camım kötüyse işte o camın hatalarını kapatabiliyorum. İki ölçü reçine, bir ölçü sertleştiriciyi karıştırıp elimle bile müdahale edip desen verebiliyorum. Eğer isterseniz fön makinesiyle da
<laughs> Ben şuraya kaçtım çünkü tam bıyık gibi mavi boya olmuşum, onu çıkarttık şurada kenarda. Öyle olmuşum. İnsan kendini kaptırıyor böyle şeylerde. Ya Gülcüm, çok güzel bir şey öğrendik sayende.
Evet.
Yani böyle bir şeyde de görmemiz bunu. Ne aradım bana söyle.
Evet. Elimle renkleri bu tarafa alayım diyorum.
Makine çalışamadı mı Barış? Nedir durum?
Ha şu. Evet, bir nazar olduk. Oluruz.
Ama elimle de bakın bu aslında işte her aksilik bir şeyi düzeltmeye yarar ya. Bakın elimle de müdahale edebiliyorum. Belki fön makinesi direkt çalışsaydı bu müdahaleyi yapmayacaktım. Bakın burada elimle de ne kadar güzel desenler verebildiğimi göstermiş olduk.
Gül demiş ki bir izleyicimiz, ben akvaryumda uygulamayı düşünüyorum. Bunu ama içine balık koyacak değil mi?
Yani balık koyacak.
Ha, arka kısmında fon olarak olur ama akvaryumu yere yatırıp hocanın dediği gibi önce bunu yapıp sonra dikleştirilebilir. Arka kısmında olur. İçine balık su duracak, balık girmez diye düşündüm ben kendimce.
Ha yok, bu akvaryumu evet dışından çalışsın.
Dışından çalışılır, çok güzel olur. Doğru, güzel düşünmüşsünüz. Hatta alt kısmına bir yeşillik de verilebilir. Ya Gül, efsane.
Bakın.
Şimdi burada fön makinesini koyalım. Barış getir bana.
Bir de hep soruyorlardı büyük yüzeyde ne yaparım? Bakın büyük yüzeyde de işte böyle ya fön makinesiyle, elinizle, ama elinize mutlaka bir eldiven giyin. Bu şekilde desenler verebilirsiniz.
Gül, sen mi yapmak istersin ben mi? Gel.
Ben hemen eldivenimi değiştireyim.
Değiştir. Şöyle sen oraya at eldivenini.
Bir de bakın şöyle bir şey var. Fön makinesini hangi yöne tutuyorsam, çok uzun çalıştırmayacağım zaten. O şekilde bakın desenleri değiştirebiliyorum.
Ay o iki yuvarlağı bozmasaydım.
Tamam, yine yaparız. Şimdi bir reçine.
Ay çok güzel, çok güzel oluyor. Bir de tabii fön makinesiyle boyayı daha çok yerde kullanmak mümkün oluyor.
Tabii. Biraz gürültü yapıyorum ama
Kocaman bir nazar boncuğu oldu. Çok güzel oldu.
bakın boyayı da iteliyor fön makinesi.
Maşallah. Pek çok yere gelmesini sağlıyor.
Aynen. Bakın makineyle ne kadar güzel desenler yaptım.
Gül Özdoğan şuraya bir tutabilirsin.
Evet. Harikasınız. Şimdi hangi el bu deseni yapabilir?
Vallahi çok güzel, çok
Hangi fırça bu işi çıkartabilir?
çok güzel, çok güzel. Ah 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 ah. Enfes oldu, enfes oldu.
Bunu mesela evde mutfak tezgahınızda bir sorun var. Artık siz onu kullanmak, o şekilde kullanmak istemiyorsunuz. Mutfak tezgahınızda da kullanabilirsiniz.
Bir dakika, bir dakika. Çok önemli bir şey söylüyor. Çok önemli. Mutfak tezgahımız var. Bir tezgahın en ucuzu, yani en ucuzunu yapsanız, hani ahşaptan yapsanız o dayanmaz. Bin küsürler yani en ucuzu. Daha fazla diyorum da şimdi şey atmayayım dedim. Fazla. Ama böyle bir şey,
1-200 liraya bir...
çünkü ıslanınca bir şey olmuyor. Kuruyor. Şimdi bir şey rica edeceğim.
Buyurun.
Biz biraz sonra Sağlıkla Gülümseme programı başlayacak.
Tamam.
Oraya geçeceğim, gideceğim. Bu sehpayı burada sen çalış ve burada donsun bu.
Tamam.
Tamam mı? Pazartesi günü bitmişini burada arkaya koyarız, arkada yaparız, sonra buraya getiririz. Hani tam bitmişini görelim. Efsane bir şey oldu. Yani gerçekten o kadar.
Bakın değil mi? Şuralar müthiş. Elimle dokunduğum yerler bile süper bir görüntüde.
Yalnız şu renkten biraz buraya da hazırlaman gerekiyor.
Tabii tabii hazırlayacağım ben onu.
Şimdi bu rengin içine neler koymuştun sen şurada?
Sadece transparan reçine, isterlerse bu tonda metalik tonu var, yani sedefli tonu var. Ben opak tonu tercih ettim. Lacivertle beyazı karıştırdım maviyi elde etmek için. Ama bunun sedefli mavisi de var. İsterlerse onu da kullanabilirler.
Evet, aynı şeyi bence denemek için bir yerde o tabak, hani böyle çıtır çıtır ses çıkaran plastik tabaktan söz ediyorum. Hani diğerleri değil de köpük gibi olanları değil. Onun içine döktük. Sayfanda var mı onlar? Ana sayfanda var mı?
Sayfamda var. Ana sayfamda yok galiba.
Oraya koy.
Koyayım.
O koy, o kadar güzel bir aklı var ki. Onu orada yaptı, dondurdu. İstediğiniz renklerde yapın. Dondurdu, sonra çıtırt diye kenarından tabağı çıkarttı. Ondan bardak altlığı olur, bir yerde süs olur, nazar boncuğu gibi bir sehpaya koyarsınız. Delik nasıl delinir ona?
Delik nasıl delinir? Çok kalınsa el matkabıyla. Mesela 3-4 santim döktüyseniz onu, eğer öyle bir şey yapmak istiyorsanız el matkabıyla.
Çatlamaz mı?
Hayır, çatlamıyor. Ben denemelerini yap.
Çarpı işareti koyun üstüne şey, porselen deler gibi. Kağıt bandı çarpı şeklinde koyup öyle delin. O zaman çatlamıyor porselende.
Çok güzel bir fikir oldu o da. Ya da inceyse eğer, hani böyle yarım santimse bir tığ ocakta kızdırın, kıpkırmızı olsun, usul usul delin sıcakla.
Bu da güzel. Bu daha uygun bize. <laughs> Matkabı herkesin olmayabilir. Bu da çok uygun. İnanın çok güzel bir şey ama o plastik tabakta küçük deneyin. Onda ne yaparsınız? Mesela bir Türk kahvesi sunulabilir üstünde.
Evet.
Tepsi gibi kullanabilirsiniz. Bu reçine Yani yılın olayı diyeceğim buna ben.
Mesela evde hep çikolata kalıpları geliyor.
Ha çikolata böyle hışır hışır onların böyle çikolatalar gelir de kapları kalır buz kalıbı gibi.
Evet.
Onlar ne yapılıyor?
Onlardan da reçine döküp anahtarlık yapabilirler.
Ha.
Kolye yapabilirler. Bir sürü değerlendirecek yer var.
Evet, Gül Özdoğan çok teşekkür ediyoruz. Biraz sonra o yeni renkleri karıştıracak, aynı renklerin devamını. Ve bunu bitirecek. Pazartesi.